Bir de böyle bir haber var. Ya bunu gördüm. Bu, bu çok tartışılır bir şey. Yani bu eee, yani bu, bu tamamen şöyle bir şey var. Ee, birisi e, Spider Man oyunundaki e, Pride bayraklarını kaldıran bir tane mod çıkarmış. Bunu da e, götü yemediği için e, şeyle, yan hesabıyla yapmış. Bu adamlar da demiş ki ana hesabıyla yapta, yapsaydı sadece modu kaldırdık, herife bir şey yapmazdık. Çünkü bunu yapma ustam derdik. Ama yaptığının yanlış olduğunu bilerek zaten ban evasion yapmak için bunu yaptığından iki hesabı da banladık demişler. Ben haklı buluyorum. Yani iki tarafta şey yapmış. Birbiriyle kapışmış. Peki kaldırmak da onun hakkı değil mi? Yo, ben ben yani dediğim gibi yani şey ee, ismi nedir? Hani Nexus Mod'un hakkı oğlum. Nexus Mod sitesi istediği şeyi söyleyebilir. Arkadaşlar bu arada yine ucuz bir oyun e, şeyinde bugün az önce fark ettim. Şu anda ben bu oyunun çıktığını e, bilmiyordum. Ghostbusters'ın yeni bir tane oyunu çıkıyor biliyorsunuz. Ee, Spirits Unleashed oyunu. Epic'te yetmiş T L'ye çıkıyor şu anda bu oyun. Yani beleş. Şey, dört kişi şey avlıyorsun. Hayalet avlıyorsun. Asynchronous multiplayer oyun. Haberiniz olsun. Ben alayım bu arada bunu direkt. Phasmo mu? Gibi. Tam değil. Türkçesi asenkron multiplayer. Multiplayer. Asenkron çok oyunculu. O Türkçesi. Asynchronous multiplayer'ın Türkçe çevirisi yok daha.